Olan bir kadın hoşlandığı erkek tipini şöyle tarif eder mi bakalım.
Evlenmek için on tane sebep söylesek ne olur?
Ha, tamam. on tane.
Ben de düşünmedim. Şu an sordum mesela.
on tane sebep söylüyorsun.
on tane. Bu adamla evlenilir. Neden? on tane sebep.
Herkese şunu seviyorum bak. Niye bilmiyorum. Herkese dik başlı olacak ama bana olmayacak.
Değil mi? Ama baş başa olduğunuzda değil mi?
Evet.
Hani insanların yanında bir erkeğin ağırlığı olur.
E, herhalde canım.
Hayatım bir su getir falan der.
İşte Beni taşıyabilecek dediğim şey şu.
Ama baş başa olduğunuzda
Beni taşıyabilecek dediğim şey şu zaten.
Aşkım hmm, falan.
<laughs> Vay.
Aşkım.
Aşkım yüz tane sebep söylerim ya, boş ver. Ama önemli olan şeyler şunlar. Se- saygı çok önemli, saygı.
Benim için şey de çok önemli mesela erkeğin bakımlı olması, dişleri çok önemli.
Ona bakarsan kesinlikle spor yapması lazım.
Anladın mı? Ondan sonra değil mi? Geniş olması.
<laughs> Tabii canım, bakımlı olsun.
Bakımlı olsun. Fit olsun. Şimdi Göbekli bir erkek istemezdim yani ben mesela.
Temiz olacak. Ben şey sevmiyorum işte, evi, evde dağınık falan da sevmem ya.
da. Gel hadi kalkalım.
Evet, madem adayı var e, Tuğçe'nin ve seviyorum, ölüyorum işte az önceki evet. deyimlerle, kuvvetli vurgularla hatta seviyorum diyor. Oturup da arzu ettiği erkek tipini mi tarif eder yoksa artık o erkek onun arzu ettiği tipe dönüşmüş mü olmalıdır?
Ya da hayalindeki erkekle beraber midir?
Bakın.
Tuğçe e, orada kendi düşüncelerini dile getiriyor. Adayıyla alakalı onu yerecek bir cümle yok. E, konunun başında, konunun başında zaten bir cümle geçiyor.
Genel cümle.
E, aynı bizim beklentilerimizi yazdığımız kağıttaki olaylar gibi bir e, konuşma bu. E, herhangi şekilde,
Ha, bir de o var, onun da elli üç maddelik manifestosu vardı.
evet, evet. yirmi altı, yirmi altı Seda.
Pardon, yirmi altı ben abarttım.
Ya yalnız temizlik
Bir şey söyleyebilir miyim? Herhangi
Akın lafını bölmeyeceğim ama.
Baş başayken normal değil mi?
Evet, evet.
Herhangi bir şekilde Bir şey söyleyebilir miyim?
Doğru söylüyorsunuz. Akın, İster, evet.
Cümlemi bitiremedim.
Baş başayken çok naiftir.
Tuğçe bugün aradığı erkekteki özellikleri saymış. Daha doğrusu aradığı damat adayında dişleri güzel olacak, işte şöyle konuşacak, böyle merhametli olacak vesaire gibi. Ama e, bu özellikleri sayarken dikkat etmediği bir şey var ki onun evde bir damat adayı var. Ve e, tarif ederken hiç onun bahsini ya da adını geçirmiyor. Dolayısıyla hala aradığını bulamamış bir kız izlenimi yaratıyor. E, bunu kendisi fark edememiş herhalde açıklarken. Dolayısıyla bizim anladığımız tam olarak izlerken buydu. Ama Akın her zamanki gibi durum nasıl olsa toparlayacaktır. Her zaman yaptığı gibi. O yüzden e, ben onların sağlıklı bir gidişat, sağlıklı bir ilişkileri olabileceğine inanmıyorum. Bunu da zaman gösterecek. Umarım yanılırım.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.